Evet, merhabalar. Selamlar yeniden. Ee, yeni bir videodayız yine. Bu sefer e, gün içi bir video yapmak istedim. Şu anda endeksimizde e, seanslar var. Şu anda endeksimiz bin beş yüz elli altıda bir, bir miktar alıcılar var. Önemli bir yer e, seviyemiz var. Onu da ifade edeyim. bin beş yüz elli dört seviyesi bizim için önemliydi. Kısa vade için yani açıkçası. bin beş yüz elli dördün üzerinde eğer endeks e, tutunursa, tutunabilirse bir gün iki gün, bu sefer e, bin beş yüz yetmiş beş hatta bin beş yüz seksen ikiye dek yolumuz açılabilir. Yani şöyle bir önümüz açılacak, daha da bir rahatlık olacak. Ama önemli olan günün sonunda ne yaptığımız, onu bir izleyeceğiz. Yani eğer endeks bin beş yüz elli dört seviyesinin altında yine bir kapanış yaparsa realizasyonlar yine e, ertesi günde, yarın da öbür günde de sürmesi muhtemel olabilir. Sanayi güçlü, sanayi hisselerinde güçlülük var. Bunları da yakından izliyoruz. E, mali sektör, e, bankalar çok çok zayıf. Sanayi sektörü içinde iki bin yedi yüz altmış iki seviyesi önemli bir direnç. E, bunu takip ediyoruz. E, buranın üzerine eğer atarsa sanayi endeksi, o zaman işte daha da yukarıya da gidebilir. Ereğli, Sasa bugün sanayi endeksinde ve X U yüz endeksinde çok çok önemli, e, bir fayda sağlayan, yukarı itici bir güç yaratan önemli şirketler oldular. E, mali sektörde de yine düşük seviyede işlemler var. Evet, e, bunların haricinde e, dolar kuru, hemen ona bir bakalım. Şu anda yedi elli altıda, yedi elli yedilerde ve aşağı yönlü bir hareket var. E, açıkçası yedi elli önemli bir nokta, önemli bir destek. yedi ellinin aşağısına da düşerse işte o zaman yedi otuz yedi kırk aralığına kadar bu düşüş uzayabilir. O da hepimiz için iyi bir olay olacak ama büyük ihtimalle yedi otuzlarda, yedi kırklarda eğer olursa tabii, olursa oralarda alışlar, alıcılar yine etkili olabilir diye tahmin ediyoruz. Çünkü elli günlük ortalamanın üzerine çıktı kur. Ee, çok fazla uzaklaşmıştı ortalamasından, yedi seksene gittiği zaman aşırı bir uzaklaşma olmuştu. Yani oralardan bir düşüş zaten tahmin ediliyordu. Nitekim de oldu. Dolar endeksi e, gücünü yitirdi biraz, düşüşler var. Amerika'da rüzgar biraz daha terse doğru döndü. Hisselere biraz daha olumlu bir etkiler yaptı. on yıllıklarda bir düşme var ama tabii bütün bunlar yani rüzgar bitti mi e, diye bir yorum yapmak için erken olacak olan yorumlar olur. E, bir müddet daha izlemekte fayda var. Yani on yıllıklardaki yükseliş durdu. Alıcılar var. bir altmışlar bence ideal yerlerdi. Oradan bir geldi ama hani bir süre düşmese bile yerinde sayabilir. Bir süre yatayda hareket edebilir ve ondan sonra yeniden artık bir ay sonra veya ne kadar sonra olacağını tam olarak bilmiyorum ama tekrar bir yükselen on yıllıklarla karşı karşıya kalmamız muhtemel olabilir açıkçası. Evet, e, gündemde öyle çok e, kötümser bir nokta yok. Yani global olarak yine bu, yani olumlu bir rüzgar var ama dikkat ediyorsanız hani böyle çok hızlı yukarı doğru aşırı bir şekilde e, kurtularak böyle yaşanan yükselişler yok hiçbir yerde. Bizde de öyle. Yani biz bile şu anda bin beş yüz elli altıdayız. Onu bile yani zar zor yapıyoruz. Böyle yukarı yukarı çok ciddi bir nazlı bir şekilde yapıyoruz. O yüzden e, yavaş yavaş dikkatli bir şekilde takip ediyoruz ama görünümde böyle çok kötü, bize birdenbire şok bir şekilde vuracak bir gündem şimdilik yok. Cuma günü ekonomik reformlar ilan edilecek. E, tahmin ediliyor yani enflasyonla ilgili, cari açıkla ilgili, bütçe açığıyla ilgili, kamu maliyesiyle ilgili bazı konular ilan edileceği önceden zaten e, açıklanmıştı. Bununla birlikte yani e, yatırım ortamının iyileştirilmesi, işsizlik e, gibi pek çok konuda yine gündemde olacak. Nasıl etki yapar? O konuda bir yorum yapması zor. Pek çok yorumlar var. Yorumlar yapanlar var. Yani bir kısım hiçbir şey, yani çok büyük bir beklentim yok şeklinde yorum da yapan var. Merakla izliyoruz şeklinde yorum da yapan var. Ama ben şunu söylüyorum. Yani bir şekilde bu reformların e, alacağı reaksiyonlar çok önemli. Yani nasıl yorumlar alınacak? Bunlar bence piyasayı olumlu bir şekilde etkileyip etkilemeyeceğini bunlar belli edecek. Hem yurt içi hem de yurt dışı, özellikle yabancılardan bu reforma yönelik yapılacak olan yorumlar çok önemli. Eğer o tarafı ikna edici, yani genel anlamda ikna edici bir e, program çıkarsa ortaya, işte o zaman e, ve böyle de yorumlar olursa, güzel, olumlu bir şekilde de yorumlar olursa e, bizi de pozitif etkileyecektir. Yani hem e, endeksi olumlu etkileyebilir hem de kuru daha da aşağıya indirebilir. Ama eğer herhangi bir reaksiyon almazsa, E, işte o zaman tam olarak istenen etkiyi de yaratamayabilir. Bunları ben ifade etmek istedim. Evet, e, bunların haricinde biraz birkaç şirketten bahsetmek istiyorum. Hani günün öne çıkan şirketleri var. Bunlardan birincisi Vestel'di. Vestel'de dün akşam geldi bilanço. Oldukça iyi bir bilanço geldi. Beklentilerin üzerinde bir kar var. Beklentilerin üzerinde ciro ve faiz, vergi, amortisman öncesi kar var. Bunun da etkisiyle de Vestel'de yukarı doğru bir hareket e, yaşadık, aldık. Hatta şu anda Vestel, e, hemen size de söyleyeyim. Vestel şu anda otuz seksen sekiz. Sabah tabii otuz bir kırk sekize kadar gitti. Oradan şimdi bir realizasyon var. Önemli bir direnç seviyesiydi otuz bir elliler. Orayı henüz aşamadı açıkçası. O yüzden bir süre daha dikkat etmekte fayda var. Yani bu şekilde hani sanki bu gelen bilanço Vestel'de yukarıdan bir realizasyon yapmak için bir fırsatmış gibi görüldü. Ama Vestel'in piyasa çarpanına baktığımız zaman e, çok böyle şişmiş bir havası yok. Tarihsel ortalamalarına göre hala çok normal seviyelerde. Yani normalden anlatmak istediğim ederinde yani. Aslında ne çok ucuz ama ne de çok pahalı. Normal seviyesinde. Eğer Vestel'de bu tempo iki bin yirmi bir yirmi iki gibi böyle artış olarak devam ederse ciroda, karlılıkta elbette ki uzun vadede Vestel'in gideceği yerler çok fazla olacaktır. İkincisi e, Sasa'da. Sasa'da e, dünden itibaren ciddi bir e, dönüş oldu. Dün e, uzun zaman sonra o elli beş hareketinden sonra yirmi iki günlük ortalamasına vurdu. otuz sekiz elli beşteydi ortalama. Oradan itibaren ciddi bir şekilde zıplama yaptı ve bugün de yüzde on bir şekilde yukarıda. E, Sasa'da şunu söylemek mümkün. dokuz, yirmi üç Şubat'la dokuz Mart arasında açığa satış ve kredili işlem yasağı gelmişti. Bu yasak dokuz Mart günü seans sonunda bu yasak sona erdi. Bu da belki bugünkü ve dün ve bugünkü hareketleri üzerinde etkili bir hareket olabilir. Onu şey yapıyorum, düşünüyorum. Teknik olarak da baktığımız zaman Sasa'da aslında oldukça güzel bir yerden yukarı yönlü bir tepki yaptı. Siz siz olun, her zaman bir grafiği açtıktan sonra yirmi iki günlük ve elli günlük ortalamaları bir şekilde bir atın. Ortalamasından çok uzaklaşmışsa eğer oralar alım için çok uygun yerler olmayacaktır. Nitekim işte elli beşlere doğru gittiği zamanlarda hem yirmi iki hem de elli günlük ortalamasından çok ciddi bir şekilde uzaklaşmıştı. Oralar artık yani, e, alım için çok uygun yerler değildi. Nitekim oradan da itibaren de ciddi de bir düşüşte oldu. O günlere de tam işte bu, e, on dokuz Şubat'tı. O günden itibaren de e, bu ya, hisseye yasaklar geldi. Sasa'da uzun vadeli olarak olumlu fikrim benim hala var. Orada hiçbir fark yok. Yatırımlar sürüyor. Bugüne kadar söylediği her şeyi yaptı. Ama hani Sasa'nın şu anki no, normal ederi şu anki bilanço için buralar, yani otuz kırklı seviyeler olarak hesap ediyoruz aslında. Ama e, gelecek yıllarda eğer bu şirketin istediği bu iki buçuk milyar dolarlık cirolar eğer ulaşılabilirse, ki öyle bir şey var, hedef var iki sene ve üç sene sonra, işte o zaman şu anki bulunduğu seviyelerden çok daha yukarılarda, yani en az bir yüzde yüz veya yüzde iki yüz gibi yukarıda olabilmeye de açık bir şirket. Ee, takip ediyoruz. Ee, yirmi beş Mart'ta genel kurul yapacak. yüzde otuz dört nokta doksan üçlük bir bedelsiz verecek, bedelsiz hisse olarak verecek. Bu biliyorsunuz temettü ödemesi aslında. Temettü ödemesini bedelsiz olarak e, bizlerle paylaşacak. Büyük bir ihtimalle yirmi beş Mart'tan sonra bunun da ne zaman olacağı da ilan edilecek. Şimdilik çok olumsuz bir durum yok ama çok hızlı bir şekilde yine kısa bir sürede SASA yine bu ellilere doğru giderse yine ortalamalarından çok fazla açılmış olacak. Artık yani o vakitlerde de yeni alış yapanlar da biraz dikkatli olmalarında da fayda var. Uzun vadede hiçbir sıkıntı yok. Yani eğer yüz T L, yani örnek olarak söylüyorum, yanlış anlamayın. Yani bir yıl sonra ya da bir buçuk sonra yüz lira olacağına göre hareket ediyorsan, düşünceniz buysa elliden de almanızın sizin için hiçbir şey yok. Yani bir yıl sonra duracaksanız herhangi bir sıkıntı yok. Ama ha elliye gider, oradan kırklara iner, sizin için çok fazla bir önemi olmaz bunun. Ama böyle kısa vadeli iş yapıyorsanız da bunlara da dikkat etmenizde fayda var. Çünkü sonradan epey bir üzülüyoruz. Üzülüyoruz. Yani kısa vadede elliden alan pek çok kişi şu anda üzülüyorlar. Neyse, şimdi yeniden inşallah yüz, yüzleri görecek. Şimdi dün Türkiye Sigorta'nın Genel Müdürü Atilla Bey bir basın toplantısı yaptı. Orada önemli mesajlar verdi. Ben de notlar aldım. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, bölgesel anlamda söz sahibi olmak diyor en büyük amaç. Bölgeselden kastı yakın coğrafyada içinde bir öncelikle bir söz sahibi olup bir lider şirket olmak. İkincisi, şu an yurt içinde liderler zaten, sürdürülebilir liderlik elde etmek. Bu da çok önemli onlar için. iki bin yirmi bir yılında sağlık sigortası, finansal sigortalar ve siber sigortalarda atılımlar var ama en önemlisi sağlık sigortasında çok önemli atılımlar olacağını ifade etti. Bu bence önemli oldu.
Katılım sigortacılığında önemli bir değişim olacağını ifade etti. Bu benim mesela ilgimi çekti. iki bin yirmi bir yılının hem büyümede hem de kârda büyüme bir artış hedeflerinin olduğunu söyledi. Reel büyüme istiyoruz diyor. Yani enflasyonun üzerinde ve anlamlı bir şekilde bir reel büyüme. Hedeflerimizin çok iddialı olduğunu söyledi. İki tane cümlesi var. Türkiye'nin potansiyelini değerlendirdiğimizde bile hedeflerimizin çok üzerinde bir yerde olacağız şeklinde bir şey var. Bu bence çok enteresan bir cümle. En sonuncusu daha güzel. yirmi yıl boyunca Türkiye'de sigorta sektörünün büyümeye çok fazla alanı olduğunu ifade ediyor. Yani yirmi yıl daha, daha bir yirmi yıl e, bu sektörün çok ciddi bir şekilde büyümeye açık bir yıl olduğunu ifade ediyor. Bu da bizim tam istediğimiz bir şey. Elbette biz artık bir e, bilançoda da şu prim üretimindeki artış hızının yüzde yirmilerden çıkıp artık böyle otuzlu seviyelerin üzerine çıkmasını istiyoruz. Bakalım bu üç aylıkta hangi şekilde olacak? E, grafik olarak baktığımızda Türkiye sigorta çok fazla güçlü değil. Teknik olarak olumsuz, ortalamaların altında. Yani bizim o istediğimiz o güçlü şeyler henüz yok, oluşmadı. Şu anda bulunduğu yer, yani şu altı altmış sekiz seviyeleri önemli bir destek. Bu seviyelerden ya yarın öbür gün bir tepki yükselişi yapabilir ya da yapamasa bile de e, yatay bir hareket yapabilir. Ama eğer altı altmış sekizlerin de aşağısına doğru sarkmalar olursa satışlar altı otuzlara kadar da inebilir. Haftalık şartta altı elli üçte yirmi iki haftalık ortalama var. Yani oraya kadar gelse bile ben muhtemelen oralardan artık yavaş yavaş yukarı doğru tepkiler gelebileceğini tahmin ediyorum. Burada benim uzun vadedeki olumlu fikrim sürüyor. Yani kısa vadeyle ilgilenmiyorum. Zaten hep bunu ifade ediyorum. Uzun vadede Türkiye sigortada büyümeye yatırım yapılabileceği düşüncemi sürdürüyorum. Ee, takasına baktığınız zaman ben pek bakmam ama e, takasına incelediğimizde son altı ayda emeklilik fonları, yatırım fonları ve yabancıların da ciddi miktarda da bir alım yaptığını da izliyorum. O yüzden burada herhangi bir olumsuz bir düşüncem yok ama elbette ki yani yılın e, üç aylıkta ve altı aylık bilançolarda da artık yavaş yavaş bu e, büyümenin sinyallerini de görmek isterim açıkçası. Evet, şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.